Dünyaya onun için göndermiş. Onun iki türlü varlığı vardır. Biri bedeni varlığı, biri de manevi varlığı. Ruh itibariyle varlığı. Bedeni varlığı yiyen, içen, üşüyen, ısınan, korkan, endişe eden tarafı. Bu topraktan olan tarafıdır. Topraktan olan taraf toprağı istiyor. Dünyayı istiyor. Dünyaya ait olan şeyi istiyor. Bedene ait olan şeyi istiyor. Bunu tattı. Bir de manevi tarafı var. Allah'ın kendinden nefettiği ruhu var. Onun da varlığını tatması gerekir. Beden itibariyle yiyince, içince tadıyor onu. Bir tarafı ağırınca kendini zahiri olarak tadıyor. Bir de manevi olarak Rabbini tatması gerekir kendinde. Neyle tadıyor? Allah'ın isimleriyle. İsimlerini tadıyor. Sevgisiyle. Allah'ın Vedud ismiyle, İlah ismiyle, Rahman Rahim ismiyle. Yani kendindeki Allah'ın isimlerini kendinde tattığında Rabbini kendisinde tatmış olur. Tercih onundur. Bedeni varlığını mı tercih eder yoksa ilahi varlığı mı tercih eder? Bu konuda Allah ona irade vermiş ve serbest bırakmış. Eğer bedeni varlığı tatmayı tercih ederse, onunla olmayı dilerse hayvan olur. Hayvan da bu tadı tadıyor, varlığın tadını. Ama insan bir de Rabbini tadıyor. Rabbini tercih ederse Hazreti insan olur. Tercih insana aittir. Abd olmak demek de neyi severse onu tercih edecek. Ya Allah'a abd olur ya da nefsine abd olur. Onun için Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, onlar başkalarına tapmıyorlar. Onlar puta tapmıyor. Onlar kendi nefislerine tapıyorlar dedi. Nefsinin hevesini, arzusunu, isteğini ilah edineni gördün mü? Onlar nefislerinin arzularını, isteklerini ilah edinmişler dedi. İlah demek, kelime manası neydi? Seven, sevilen, sevilmeye layık olan. Evet. Onun için kendimizi tanımamız gerekir. Allah bizi ne için yaratmış? Üzerimizdeki muradı nedir? Bunu anlamamız gerekir.
Anlamamız gerekir ki tercih edebilelim. Bedene ait dünyayı mı tercih ediyoruz, yoksa ruha ait Rabbimizi mi, ahireti mi tercih ediyoruz? Bu tercih bütünüyle insana aittir. Tercih bir tek ben kabul ediyorum demek değildir. Tercih ettim demek değildir. Nedir? Tercih sevmek. Gönlünü nereye yöneltirsen senin sevgin oraya gider. Dünyayı sevenlerle beraber oturursan bir süre sonra bakarsın ki sen de dünyayı sevmeye başlamışsın. Ama Allah'ı sevenlerle beraber olursan bir süre sonra bakarsın ki sen de Allah'ı seviyorsun. Bu tercih insana ait. Herkesin kıymeti, değeri, şerefi sevgisine göredir dedim. Allah'a göre. Biri bir avuç toprağı seviyorsa dünya bir avuç topraktan ibaret. Hem de bırakıp gideceği, o gömüleceği toprak. Eğer sevgisi bir avuç topraksa kıymeti değeri de bir avuç toprak kadardır. Sevdiği ne olursa olsun. Ama sevgisi, sevdiği Allah ise ona paha biçilmez, ona fiyat verilmez. O Allah katında değerlidir. Allah ile değerli olmuş. Allah'ın güzelliğiyle, esmasıyla kıymetli, değerli, şerefli olmuş. Şerefini Allah'tan alıyor.